Kısa bir sürede elli bin izlenmeye ulaşan yeni serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. altı oyuncu arasındaki köstebeği bulmamız lazım. beş tanesi efsanevi, birisi pro olacak. Çeşitli testler uygulayarak o proyu hep birlikte bulmaya çalışıyoruz. Serinin ilk videosu iki bin like'a çok kısa sürede ulaştı. Bu defa yorumları dikkate alaraktan testlerde bazı revizeler yaptım. Pro'yu bulmak geçenki videoya göre biraz daha zor olacak. Çünkü bu defa elmas gizemli yok. Gözlerinizi dört açın çünkü video başlıyor. Agam isimlere bak ya Rabbim, ben bunların arasındaki pro'yu nasıl bulacağım? Bunların arasından beşi efsanevi, yalnızca bir tanesi pro. Evet, şu anda pik bilgilerine hemen hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Bir sıfır on bir kit vakası mı göreceğiz? Efendim bir gasımız var. Mid'de de ilerleyen bir Kaze. Hocam soygunda Kaze seçmek stratejik bir karakterdir. Ama çok kişi düşünmez. Mantıklı. Karşı tarafta bir çak görüyorum. Çakı bu tarafta açık bırakan arkadaşlara şunu söylemek isterim. Büyük hata yani. Şu an için izlemek istiyorum. Bakalım. Bir tane B var. Çok mantıklı bir pick değil B bu arada. Hani kimi defans yapacaksın karşılıklı olaraktan. Çak güzel bir tercih. Oyun içerisinde şu anda Kaze birlikte çok güzel ilerledi. Oğlum bariz hatalar var. Evet. Mendy şu anda havaya sıkıyor. Hava <laughs> Polat Alemdar. Bu arada sağ taraftan Spots isimli arkadaş da her türlü vurmaya devam ediyor. Yani burada efsaneviden yukarı olduğunu tahmin ettiğim bir iki isim var. Mesela kendisi bir adet Kaze alan kişi. Eleme metoduyla gitmek istiyorum çünkü öbür türlü sanırım çıkaramayacağız. Burada abi bir çakımız var. Bu arkadaşı da eliyorum. Mandy okey bir karakter. Sanırım Kit birazcık riskli bir karakter ama Kit'i de Kaze ile birlikte kombinasyon yapmış olmak yapmak istemiş olabilirler. Şu anda B'nin vuruşlarına birazcık dikkat etmenizi istiyorum. Adam havaya sıkıyor. Kanka sen mermi tutturabilecek misin? Güçlü vuruşu nereye attı? Ulan evet. Sanırım arkadaşlar bariz mermi kaçıran bir Kit görüyorum şu anda. Daha doğrusu B görüyorum. Diğer arkadaşlar genel olarak fena değil. Pikler olaraktan eğimi Landi'nin gözlerimizi yaşarttı diyebiliriz. Kendisini yani şu anlık topun ucunda görüyorum. Geçenki videoda kişilerin ranklarını göstermediğim için canınız sıkılmış. Bu sefer videonun sonunda herkesin rankını da göreceksiniz. Sizler de tahminlerinizi şimdiden yapmaya başlayın. Sizce kim pro? Gerçekten sonucu görmeden yazarsanız çok sevinirim. Ve kırmızı takımın kazanacağını görüyorum. Az önceki turu da onlar zaten almıştı. yüzde elliye kadar gitti. Kaze bakalım hiper ultisi var. Şu anda oyunu bitirir gibi duruyor. Hiper ultisini gönderdi ve oyunu bitirdi. Odaya ben almaları lazım, umarım alırlar.
Hepinizi tebrik ederim. Pickler fena değildi. Bu sebeple eğimlerinizi inceledim ve bir oynayan arkadaşım maalesef mermi tutturma konusunda çok sorun yaşıyordu. Bu sebeple ilk elenen arkadaşım. Arkadaşlar tabii ki bu etapta şu anda kişilerin pik bilgisini test edeceğiz.
Tamam.
Bunun için de yanıma tabii ki bir pro almak istedim. Kendisinin pik bilgisiyle birlikte bakalım arkadaşların değerlendirmesini birlikte yapacağız bu defa. Numan, şimdi bizim bir referans alacağımız kompa ihtiyacımız var. Sence bu haritada en iyi üçlü hangi üçlüdür?
Önce bir tane Brock olması lazım duvarı kırmak için. Bir tane Jin olabilir. Görüşüyle beraber çok iş yapıyor.
Okey.
Bir de Lane'e böyle Angelo falan olabilir deniz var diye. Veya uzun menzilli Gaz falan. Bu, bu üçlü, bu dörtlü.
Tamam. Okey. O zaman buna yakın bir şeyler bekleyeceğiz. İlk arkadaşımızı B S R sıfır sekiz olarak seçtim. B S R haritada üç ban yap. İlk pick sende olduğunu söyleyeyim. Ona göre banlarını söyle. İlk pick'in de bizim takımımızda olduğunu varsayıyorum. Böyle bir senaryo var. Şu anda açıkta map'inde hangi karakterleri banlardı? İlk pick kendisinde ise O P karakterleri aslında bırakabilir değil mi Numan?
Evet. Ya iyi, iyi karakterlerin antilerini banlayabilir mi?
Mesela evet. Neyse, o yüzden zaten Numan yanımda arkadaşlar, bu konuda <laughs> bana yardım edecek. üç ban olaraktan Belle, Finx ve Daryl seçti kendisi. Okey. Yani bunu bir değerlendirecek olursak ne diyorsun? Daryl falan ilk defa gördüm.
Alakasını hiç yani düşünüyorum yok yani. Bana çok
Evet, banlar çok alakasız kaldı ya.
aynen karışık yani.
Peki piklerini soralım.
İlk pick Angelo alırmış. Güzel güzel karakter.
Tamam, ilk pik olaraktan söyledi, sırayla söylüyor. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu sesli bir şekilde çekmeyi çok isterdim, bu arkadaşlarla sese gireyim diye. Ama ben bir türlü tanımadığım bir proya ulaşamıyorum. Şu anda sıralamada Türklerden maşallah bayağı bir pro yapabilen var. Bu kişiler bana ulaşırsa bir sonraki videoda onları da konuk almak istiyorum. Instagram Süleyman Serin Y T, açıklamada link var. Buyurun gelin. Angelo, Bonnie ve Eve dedi. Ne diyorsun Numan?
Ya Angelo ile Eve aynı komptan biraz saçma olur çünkü iki tane.
Evet. İki tane su üstü karakter var. Sağ tarafı kim tutacak? Hadi Bonnie tuttu diyelim. Midi kim tutacak?
Yani evet saçma biraz. Banlar da piklerde.
O zaman bu arkadaşı biz bir aklımızda tutalım. Bayağı hatalı aslında pikler yaptı. Diğer arkadaşları da değerlendirelim. İçlerinde en kötü piki yapanı maalesef eleyeceğiz. Sıradaki kurbanımız arkadaşlar Spots. Yine aynı harita. Adil olması adına söylüyorum bunu. üç tane banı bize söyleyecek. Yine ilk pik bizim takımda. Bonnie, Carl, Gus dedi.
Yani bu bir öncekinden daha iyi banlar ama Bence hala pro seviyesindeki bir ban değil bu.
Ne diyorsun Numan? Mesela neyi banlamaması gerekti de banladı bu arkadaş?
Ya Carl gereksiz mesela bence.
Değil mi? Carl'ı burada çok fazla seçmeyiz. Açıklama map'inde ne iş var Carl'ın? Şu şekilde yazdım. üç tane pick sıralı. İlk pick'i özellikle söyle. Evet. Sıralandı bu şekilde. Numan ne diyorsun? Belle, Mandy ve Angelo.
Ya İlk pick Angelo olması gerekiyor ama Belle olarak söyledi sanırım.
Evet, ilk pick'e Belle dedi özellikle. Sonra Mendis, en son Angelo. Angelo'yu bırakmazlar bu map'te yüzde yüz değil mi?
Evet, evet öyle.
Son pick'e asla kalmaz. Okey arkadaşlar, siz yoruma yazmıştınız. Abi kişilerin pro olduğunu en iyi picklerden anlarsınız diye. Sanırım çok belli ediyorlar kendilerini. Gerçekten pro bir oyuncuyla. Bu arada bu arkadaşların hepsi efsanevi. Yani beş efsanevi bir pro'ya karşı. Numan haberin olsun yani. Evet, sıradaki kurbanımız Nosferatu. Gene garip bir isim, okumakta zorlanıyorum ama ilk pick'in kendilerinde olduğu bir takım ban yapsın. Charlie, Ji-Yang ve Genie dedi. İlk pick banlamak için. Şu anda bunun yanına kompu ne yapacak merak ediyorum. Master e, şey ne diyorsun Numan bu banlara?
Abi yani fena değil. Diğerlerinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim ama seçtiği karakterleri de görmem lazım. İlk pick Angelo'du bu arada.
Adam harbiden ilk pick Angelo dedi. Bonnie dedi. Zaten Charlie Bonnie'yi counterlıyordu. O onu şey yaptı. Aynı zamanda Ji Young'da. Evet. Yani şu ana kadar ban konusunda ben B S R'yi hala ilk en kötü sırada tutuyorum. Çünkü Daryl banlayan bir arkadaşımızdı. Sen ne diyorsun Numan, şu ana kadar en kötü kimdi?
Önce de baştaki arkadaştı ya.
Öncelikle Nani, Genie ve Brock'u banlardım. İlk pick olarak da Angelo'yu seçerdim diyor. Hmm, bayağı iyi.
Evet. Gayet güzel bu arada. Bu da çok iyi. Şu an seçtik.
Diğer iki pick'i de söylesin. Angelo ile uyumlu bir pick söylerse kesinlikle güzel bir komp yapmış olur.
Ya en kötü kötü pick yaptı ya.
Angelo, mister P Gray dedi. mister P ve Gray neden uyumsuz bu ikisi?
Ban ya Gray menzilsiz.
Evet, sonunda banlar geldi. Mandy, Byron, Gray. İlk pick Brock olabilir demiş. Ne diyoruz?
Abi ilk pick olarak Brock seçmiş. Bence güzel pick. Ama banlar da orta şekerli diyebilirim. Fena değil.
Hmm. O zaman iki pick'i daha söylesin bize. Arkadaşlar videonun sadece bu ban pick bilgisi kısmının çekimi yirmi iki dakika oldu. Yani düşünün sizin videonun tamamı kaç saat oldu? Adam <laughs> hım dedi ya, düşünüyor hala. Evet, sonunda üç gün sonra banlar ve pikler geldi. En çok oynadığı karakter burada Carl'mış ve Gus olarak da diğer bir piki seçiyormuş. O zaman sonucu belirlemek adına arkadaşların hepsini lobiye alalım. Arkadaşlar Numan'la birlikte değerlendirdik. Bariz bir ban hatası yapan B S R. Devamı neydi lan isminin onun?
Hmm, bakayım. B S R sıfır sekiz.
sıfır sekiz arkadaşımız Daryl banladı. Bu sebeple kendisini bu testte eliyoruz. Arkadaşlar tilt alanı map'inde iki ve iki atacaksınız. Aynı karakterler olacak.
Hepiniz sütü alsın. Numan arkadaşlar görüyorsunuz silecekmiş geri. Vay hain.
Beni tanıyan bilir kimseyi eklemediğimi.
Ya, Numan'ın listesinde olmak benim için bir gururdur ya. Her gün listeyi açıyorum ve bakıyorum. Kendisi listemde her gördüğüm gün şükür ediyorum. Arkadaşlar bu arada videomuz çok fazla izlendi. Çok fazla kişiye gösterildi ama izleyenlerin çok büyük kısmı da abone değildi. Gerçekten sadece yetmiş sekiz kişi abone olmuş kanalımıza. Abone değilseniz, bu videoyu da izlediyseniz bir abone olun diyorum. Ve şu an için Nosferatu Polat Alemdar arasındaki mücadeleden Polat Alemdar kilini alıp çıkmayı başardı. Takım olaraktan ikisi birden sütü oynuyor zaten. Eşyalara baktığımızda bir şey anlar mıyız? Numan. Herkes aynı gibi ya.
Ben olsam kalkan alırdım.
Hepsi de kalkan almış zaten.
Onun aynen öyle.
Abdül aksesuar olaraktan hızlandıran almış. Diğer herkes duvar kıran almış.
Yani yanındakine bakmıştır.
Bu...
Kıran aldıysa ben de hız almışımdır de demiştir.
O zaman bu daha da zekice bir şey.
Olabilir.
Öyle mi diyelim?
Olabilir evet.
Şu an için biz ancak eğimden anlayacağız ha bu işe.
Ama
Şu anda bariz böyle bir hata yapan biri görüyor musun?
yıldız hata görmedim daha.
Vallahi aa!
Yani şu an
Spots pas atamadı ama neyse ki golünü atamazsa oradan büyük eksi derken ufak bir pas kaçırdı orada, duvarı kırdı Nosferatu.
üç üç kişi aynı yıldız gücü almış. Birisi farklı almış ya.
Hangisi?
Abdül var ya, hem aksesuarı hem yıldız gücü farklı almış.
Ab. Aksesuar ve yıldız gücü farklı ve yıldız gücü bence çok önemli burada. Uzun giden yıldız gücünün çok bir önemi yok değil mi?
Evet.
Yıldız oyuncu Spots olmuş.
Bence de yok.
Abdül beş defa ölmüş, sadece bir kill alabilmiş ve hasar yapamamış. on sekiz bin hasar. yirmi binin altı çok düşük kalmış. Polat Alemdar ikide iki yapmış ama kazanamamışlar. Nosferatu ikide iki. Yani burada istatistikler artı yıldız gücü bilgisine bakıldığında Abdül'ün bir sıfır geriye düştüğünü söyleyebilir miyiz Numan?
Söyleyebiliriz ya. Rahat.
O zaman gelsinler lobiye. Arkadaşlar biri dışında herkes doğru Y G ile oynuyordu. Abdül burada çok işe yaramayacağını düşündüğümüz G'yi yapmıştın. Y G farklıydı değil mi? Eminsin ondan Abdül. Şey,
Evet. Hem aksesuarı hem yıldız gücü farklıydı.
bu se- aksesuar da yanlıştı. Bu sebeple seni eliyoruz maalesef. Evet, geriye üç arkadaşımız kaldı. Vallahi Numan'ın sesli olması beni de birazcık rahatlatıyor abi. Tüm yükü sırtıma almıyorum. Hata yapıyorsak birlikte yapacağız. Arkadaşlar direkt V S Y G'si dedim. Eğer yanlış Y G ile giren olursa V S'ye direkt onu eleyeceğiz.
<laughs> Sırtımda dünyaları taşıyorum. Yalan yok. Şu andan itibaren sayıyorum kişinin mermilerini. Bir mermisini dojladım. İkinci mermisi değdi. Üç değdi. Dördü kaçırdı. Bir tane daha mermisi var. Bir tane daha mermisi var. Bir tanesini erken attı ya. Onu sayabilir miyiz ki bunu?
Evet yani.
Son bir mermisi var.
Sen başlamamışsın.
Son bir mermisi var. Aslında emoji ile başlayabiliriz derken bu mermiyi yedim.
Onu da tutturdu.
Kaç mermi yedim ben bundan?
Abi beşte üç yaptı en az ya.
Sıradaki arkadaşımız belli bir mesafeden dodge deniyorum ben. Birinci mermiyi yedim. İkinci mermiyi kaçırdı. Üçü. Oha nasıl yedim lan? Oğlum çok iri lan karakterim, her türlü yiyor. Dodge'ladım. Dodge'ladım. Evet. Spot sadece bir mermi tutturdu.
Tamam, bu da beş.
Burada daha net anlıyoruz değil mi şu anda? Şu an Polat Alemdar için geri sayım başladı. İçime girmek istiyor da o mesafeden ateş etmek çok da şey değil. İki mermi dodge'ladım, üç mermi. Abi az önceki Nosferatu'yu dodge'lamak o kadar zordu ki bu arkadaşlarda. Bir mermisi daha var aslında. dört atmadım bu. Bir tane tutturdu. Spot kaç tane tutturmuştu?
O da iki mi tutturdu?
Bir ya da iki tutturdu. İki mermi tutturmuş Spots toplamda. Polat Alemdar bir ile yalnız bir mermi tutturdun. Bu sebeple seni eliyoruz. Aynen öyle arkadaşlar. Son etabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar son iki arkadaşımız. Tabii ki bu iki arkadaşı en iyi nasıl değerlendiririz dediğimizde aklımıza V S geliyor. Eğim ve Dodge'u güzel bir şekilde değerlendirip Pro'yu ikisi arasından birini seçeceğiz. Umarım ki elediğimiz kişilerden birisi Pro değildir. Sizler şu ana kadar yoruma yazmışsınızdır. Pro tahmininiz tuttuysa da bunu lütfen belirtin. Ve bir bir eşitliği yakalıyor Spots ve Nosferatu arasında şu anda.
Brock da dodge atılabilecek bir karakter yani. Pro bu kadar ölmez.
Evet şu anda on ikiye üçlük bayağı bir fazla kez ölüm görüyoruz. beş kez öldüren bir Nosferatu ve bir defa öldürebilen Spots var. Burada bariz bir şekilde yani oyumuzu vereceğimiz kişi belli oldu. O yüzden lobiye toplanalım. Arkadaşlar, arkadaşlarımız sıralandı. İçlerindeki pro şimdi bir adım öne çıksın diyorum. İki kişi. <laughs> Tabii ki Ferisa'da pro'ydu ama Nosferatu pro çıkıyor. Son anda zaten biz de Spots'a karşı Nosferatu'nun pro olduğunu düşünmüştük. Arkadaşlar herkes profilini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kendisi en fazla efsane bir olmuş Abdül, D T Abdül. Herkes herhalde Spots'un yani ana hesabı Efsane üçe kadar çıkabilmiş. Tabii ki promuz Zeyrox. Odada şu anda. Swonks görüyorum. Adam kıtlığındayız herhalde. Bu sezon en fazla efsanevi yapmış. Onu görüyoruz ama tüm zamanlarda mas- bir master yapmış bu arkadaş. Buradan moderatörün F K B'yi kınıyorum. İkinci master'ımız da karşımızda. Sanki bu video master videosu gibi. Bu ne abi ya? Neyse. Macit var bir de. Oğlum Macit. La bu da gizemli. <laughs> Lan videonun sonunda bunlar. Ne diyeyim ne söyleyeyim. <laughs> Hemen Zeyrox sesi alalım. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Zeyrox hoş geldin.
Hoş buldum.
Valla gene gene turnayı gözünden vurduk da çok basit oldu ya. Valla o pik bilgisinde zaten işi bitirdin sen gibi.
Abi bilmiyorum yani orada böyle çekişme olur mu diye düşündüm de ben mi en iyisini söyledim yine?
Oğlum adamlar Carl'ı falan banlıyordu. Daryl banlayan vardı. Gerçekten çok bariz hatalı pikler vardı. Arkadaşlar yani her videoda Zeyrox'u ben pro olaraktan videoya konuk almak istemiyorum. Dürüst <laughs> olacağım. O yüzden lütfen T R'de pro yapan arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşsın. Ve videonun artık burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu serinin devamı için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Like'ınızı atın ve devam etsin. Hoşçakalın. Bay bay.